Romulo, tam adıyla Romulo Jose Cardoso da Cruz.
Çingene çingene.
Yapıyor. Romulo şov yapıyor.
2002 doğumlu ve 1.93 boyunda Brezilyalı forvet kariyerine Maringa'da başlayan Romulo 2018'de Atletico Paranaense altyapısına katıldı ve 2019'da profesyonel sözleşme imzaladı. 2024'te Göztepe'ye transfer olan Romulo Göztepe formasıyla çıktığı 18 maçta 10 gol 6 asist yaptı. Özellikle Fenerbahçe'ye son dakika golüyle takımına beraberliği getirdiği an taraftarların hafızasında yer etti. Baskın ayağı sağ olsa da iki ayağını etkili kullanabilen Romulo, güçlü fiziği, hava toplarındaki başarısı ve savunma arkasında yaptığı etkili koşularla dikkat çekiyor. Oyun zekası, doğru pozisyon alma yeteneği ve bitiriciliğiyle rakip savunmalar için sürekli tehdit olan Romulo'nun adı şimdiden Galatasaray, Beşiktaş gibi büyük kulüplerle anılıyor. Gelecekte Avrupa'nın önemli liglerinde forma giymeyi hedefleyen bu genç yıldız Brezilya futbolunun yeni temsilcilerinden biri olmaya aday. Eğer videomuzu beğendiyseniz takip edip beğenmeyi unutmayın.